Günlerde. Bakın şimdi şu günlerin faziletini anlatan bir hadis ki Tirmizi, İbn-i Mace, Beyhaki rivayet etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edildi. Ennehu kâle fi eyyâmil aşri. Efendim şu on günler hakkında şöyle buyurmuş. Ya'dilu siyâmu kulli yevmin minhâ bu siyâmi senetin. Şu günlerde tutacağın her bir günün orucuna Allahu Teala bir senelik oruç sevabı veriyor. Subhanallah. Ya bir gün tutuyorsun üç yüz altmış gün yazıyor Allahu Teala. Sadece on günlere mahsus fazilet. Bir gün oruç tut, üç yüz altmış gün oruç sevabı kazan. Ya akıllı olan kaçırır mı bunu ya? Geceleri peki, geceleri bu gündüzü. Geceleri ve kıyamu kulli leyletin minha bi kıyami leyletil kadir. Her gecesi Kadir gecesi büyüklüğünde, Kadir gecesi sevabında. Şu an bakın biz bu geceyi, belki çoğunuz bilmiyordunuz bu gecenin Zülhicce'nin gecesi olduğunu ama Allah Celle Celaluhu seviyormuş ki nasip etti bak bizi bu gece burada cem eyledi. Bakın biz bu geceyi akşam namazımızı cemaatle kıldık. Sohbetimizi yapıyoruz. Bizim tarikatımızın en büyük umdelerinden tarikatuna sohbetes diyor Şah Nakşibend Hazretleri. Bizim yolumuz sohbet üzerine kurulmuştur. Efendimizin büyük sünnetlerindendir sohbet, değil mi? Efendimiz ne zaman sahabe-i kiramı yakaladı bir şeyler anlatıyordu. Bu kadar büyük bir ibadet. E peşine yatsıyı da cemaatle kılacağız. Gecenin tamamını ihya sevabı kaz- ihya sevabı kazanmak için sabahı da cemaatle kıldıysan Allah'ın izniyle kurtardın geceyi. E biz daha burada elhamdülillah hatme hacegan da yapacağız değil mi? Ne büyük faziletler. Elhamdülillah. Bakın birinci geceyi kurtardık. Kadir gecesi kadar sevap kazanıyoruz. Bu gece burada elhamdülillah. Belki de haberimiz yoktu, geldik. Allah nasip etti. Devamını da nasip etsin inşallah. Yani bu sofralardan çok kazanç var bize Allah'ın izniyle ama tabi bizler uyuyoruz. Şu kıymetini bilmediğimiz şu sofralardan, şu ganimetten bazen kendimizi mahrum ediyoruz. Allah bizi gafletten muhafaza etsin.